Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın af kararının ardından tahliye olan yirmi sekiz Şubat davası hükümlüsü eski General Çetin Doğan Bodrum'daki evine geldi. Doğan'ı komşuları karşıladı. İzmir bir Nolu F tipi kapalı cezaevinden tahliye edilen Çetin Doğan, eşi Nilgün Doğan'la birlikte Bodrum'daki evine geldi. Doğan kendisini poğaçalarla karşılayan komşularına teşekkür etti. Basın mensuplarına açıklama da yapan Çetin Doğan, duygu ve düşüncelerini şu sözlerle aktardı.
Ee, üç, üç yıla yakın, evet, çok teşekkür ederim. Üç yıla yakın bir ayrılıktan sonra evimize geldik. Evet, yani bu yaşta biraz fazla geldi ama ne yapalım? İşte son dediğim gibi son on beş yılın yarısı hapishanede, yarısı da davalarla boğuşmakla, boş davalarla boğuşmakla. Tabii gönül ister ki sevdiklerimizle beraber olalım, bir şeyler yazalım, geleceğe bırakalım ama bu fırsatı verilmedi. Öyle eve geldik, ev duruyor.
Ev duruyor yerinde.
Çetin Doğan'ın eşi Nilgün Doğan ise büyük mücadele verdiklerini ifade ederek şöyle konuştu.
Çünkü yalnızca bu son üç sene değil, daha önce de balyoz davası vardı.
Tabii tabii balyoz davası da vardı.
Tam yedi buçuk sene. on beş senedir biz bu kumpas davalarıyla uğraşıyoruz. Bunun tam yedi buçuk senesi fiilen cezaevi günleri oldu. Onun için ayrı ızdırap, bizim için ayrı. Yani o dört duvar arasında yakınlarının, sevdiklerinin hasretini çekerken torunlarının, çocuklarının, biz de dışarıda onun adına, evet, evet, hem onun adı, hasretini çektik hem de e, e, çok büyük mücadeleler verdik.
Onun hasretini çektiniz. Yılmadınız.
Evet, evet, evet.
Hiç hiç.
Yani ve e, hayat beni belki bu noktaya getirdi.
Bin bir çeşit mücadele verdiniz bu platformda.
Yaşadıklarımız bu noktaya getirdi. Keşke olmasaydı. Keşke e, daha e, ferah, daha güzel bir emeklilik yaşasaydık. Ama inşallah bundan sonra eğer sağlıklarımız izin verirse e, huzur içinde, evet, evet öyle e, diye düşünüyoruz.
Güzel anılar biriktirin.
Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet ya.
Çok şükür, çok şükür, bin şükür kavuştuk.
Şükür Allah'a diyeceksin. Evet.
Canım, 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 canım.
İyi gördüm sizi.
Ben çok iyiyim, ben de sizi iyi gördüm.
Ha, öyle mi?
Dimdik ayaktayım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs>